Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü'ne bağlı Dalaman Tarım İşletmesi'ne ait dokuz bin beş yüz dekar arazide tohumluk buğday hasadına başlandı. TİGEM'in Muğla'nın Dalaman ilçesinde bulunan otuz dört bin dekar arazisinin dokuz bin beş yüz dekarına buğday ekildi. Olgunlaşıp başak veren ekinlerin biçilmesi için biçer döverler tarlalara girdi. Çok sayıda tarım işçisinin de görev aldığı hasatta hummalı bir çalışma yürütülüyor. Üretim sürecinde sarf edilen emeğin karşılık bulması için hasat kriterlerine azami ölçüde dikkat ediliyor. Altın sarısı sap ve başaklarından teknolojik araçlar yardımıyla özenle ayrıştırılan buğday taneleri Türk ekonomisine ciddi katkı veren TİGEM'in silolarına depolanıyor. Üründen ayrıştırıldıktan sonra tarlada arta kalan bitkinin sapları ise tarım araçları ve makineler yardımıyla balyalanıp işletmede beslenen hayvanlar için kaba yem olarak değerlendiriliyor. TİGEM Dalaman İşletme Müdürü Adem Kalaycı şu ifadelere yer verdi.
Araştırma enstitülerimizin ıslah etmiş olduğu üç çeşit yerli bir ırkta e, buğday ekimini gerçekleştirdik. E, şu anda e, iklim koşulları bölge itibariyle e, olumlu seyretti. Şu anda verimlerimiz gayet güzel. E, yaklaşık beş bin ton üzerinde bir mahsul bekliyoruz. E, buradan hasat sonunda elde edeceğimiz mahsullerimizi gene kendi işletmemiz bünyesinde bulunan tohum hazırlama ünitelerinde el değmeden hazırlayıp paketleyeceğiz. İnşallah bölge çiftçilerimizin üretimine sunacağız. Onlar da tohumu ekerek daha yüksek verimli bir mahsul elde edecekler. E, işletmemizde üç çeşit ekmeklik buğday üretimi mevcut. E, bunlar Ziya Bey, Kayra ve Cumhuriyet çeşitleri. E, gayet e, bölge iklimine, bölge topografyasına uygun çeşitler. Verim potansiyelleri çok yüksek. Evet, geçen seneye göre yaklaşık bir on gün geç başladık hasata. E, bu da iklimin e, serin geçmesinden dolayı, yağışlı geçmesinden dolayı oldu. Geçen seneye göre evet, yaklaşık bir hafta hasat dönemimiz gecikti. E, tabii bu dönemlerde yağış e, bir risk aslında buğday ürünü için. E, ama e, Dalaman işletmemiz olarak bölgede fazla bir yağışımız olmadı bahar döneminde. O yüzden de hasat olgunluğuna erişti. İnşallah dediğim gibi bundan sonra da bir kaza böyle olmadan e, hasatımızı tamamlamış oluruz.
İşletmede görevli ziraat mühendisi Serdar Baki de TİGEM arazilerinde bu yıl yerli buğday tohumlarının yanı sıra Kılınç isimli çeşidin de verim denemelerini yaptıklarını kaydetti. Baki, bu yıl yağış miktarının yüksek, havalarında serin gitmesi dolayısıyla buğdayda verimin çok iyi olduğunu ifade etti.